Those medical pills are push me over. I kill my fill 3 times a day.
Lan adam ejderha indi.
No fumes won't make me sober.
<laughs> Aga be.
One flame to take the pain away.
Çalamadı. Smite atamadı.
I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you. Let's talk about round when it's past due. Raise your glass to no. You don't gotta fight.
Easy, partner.
Bari ki iç araba. Murat Koçsene bu iyi ya bence. Sola gerek yok. Taraf sol taraf daha iyi abi.
Try me.
Reis'e saldırısı lazım. Benim kollarım niye yanıyor lan? Oğlum Trundle bu maça gitmez.
What are you playing at?
Tank lazım Trundle için karşıya. Bir Malphite falan denk gelsin alacağım. Malphite. Yon. Yardıma ihtiyacı var. Topun canı az.
I got no time.
Yardım istiyor. Ya. W'su gelecek diye bekledim de gelmedi ya. Flash'ı koydum ben de direkt. Oyunda herkes ping atıyor ha. Ping'i öğrenmişler de amacını öğrenememişler. Oğlum Zed'in geldiğinde gördün ama sen de yani. Zed tam ilkten topa koştu. Mal gibi öldün. Senin suçu değil yani bu.
Go ahead. I like moving targets.
O dokunmuyorum ki puşlasın adama. Bak girmiş hemen adamlar bot lane double atınca değil mi? Ne kadar normal. Bot farkını ejderha verdik şu an. Direkt. Ben Draven'ın flash'ını almıştım.
Wrong fight.
Daha ne diyeyim. Ve mal. Dede göstere göstere gittim geri çıkmadı bak gördünüz mü? Hiç map'e bakmamış mal. Yine de öldü.
End of the line.
Night night.
Adam ghost gibi abi. Ghost. Öyle bir geliş yok ya. Yayını mı izliyorsun? Bu ne abi öyle? Adamın görüşü yok. W atıp ejder şeye daldı alameti, gördünüz mü? Görüş olmadan.
Try me.
Çağır çağır. Zed'i çağır. Draven'ı çağır. Çağır çağır. Akrabalarını al da gel. Aşireti topla aşireti.
Always trouble.
Lan sağa doğru gitti ha zımbırtı. Geri gelir diye bekledim de gelmedi ya.
Tickle.
Adam bir şey alacak 10 kişi çağırıyor ya Ekko. Bot lane, mid lane, top lane, jungler. Tek başına gelmiyor adam hiçbir zaman ya fightlara. Hep arkasında 10 kişi var. Şimdi de keserler ki oğlum.
Bright ideas.
Ekko da burada bak. Ona da iki tane salladım arada ha. Kaçmadan da öyle aldık. Bitkinlik yemesem var ya hepsini keserdim. Şunu almanız lazım. Oğlum yemleme kendini, yemleme, tek yersin. Tövbe yarabbi, ne oluyor lan? Yuları kes. Oğlum Draven harbi ebedi alsa tek atmaz mıydı? O item ne abi Draven'daki? Gitmiş aptal ilke item almış şunu abi. Bir ebedi BT çekse bitmişti oyun ya. Düşünün yani. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim ya. Rumble niye topu kazanıyor belli. O itemi bitirene kadar zaten oyun bitti oğlum. Normalde onu ebedi yapsaydı şu an hepimizi kesiyordu adam bam güm. Draven'ın buna mı ihtiyacı var? Gözünü seveyim. Bir ebedi BT, bir ebedi daha bitti oyun. Asistlerim var ya hep kill olmadığı için.
Partner.
Ulan kaçtı adam biliyor musun?
Ulan korkudan ulti attım ben de ya. Dedim öldürecek.
All in.
Bak abi o Q nasıl patlamaz orada? Ejderha çıkıyor lan. 10 saniye. Allah kahretsin.
Always trouble.
Bunun flash'ı yok değil mi? Galiba. Kafama C'yle vurdular. Zopayla vurdular. Şunu çek, şunu çek, şuraya çek, şuraya çek. Allah'ım şuraya çek. Çarpım yok ama. O kim?
Let's settle.
İkisi de bana döndü birden lan. <laughs> Abi ikisi de bana döndü birden. Flash atınca mal gibi kaldılar ya lol. Korki kafalarına vurdu. Ejderhayı da aldık güzel. Base atamadım bak. Orada aslan buraya verirdik. Atmadık. Doğru olanı yaptık. Ay. Raven vurdu masaya. Ne oluyor oğlum orada? Yuumi herkes zıplıyor hopluyor.
Night night.
Burayı tutun, burayı tutun. Yapışın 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 hücum. Tertemiz tertemiz. Oh. Ben alıp koşarım oraya ben. Rekani iyiydi oğlum ormanda. Adam bıçaklı bot gibi habire kaçıyor sağa sola. Zıplıyor hopluyor maymun gibi çar. Hasar yok, bir şey yok.
Easy, partner.
Beni bekleyin oğlum, çalacak adam lan. Çalacak oğlum. Bak geldi. Allah kahretsin, nasıl bir fight oluyor yine. Kim aldı ejderhayı bilmiyoruz. Ejderhayı kim aldı? Biz almışız. Yuumi'yi bana bıraksana. Ayar oluyor mu çara? Evet beni kesemez lan ultiyle.
Ki Draktar'ın tekini satmış. <laughs> Allah.
Lucky.
Anladım. Ben almam ya. Başkası alsın. Morello var Rumble'da. Aga be! Adam öyle bir can alıyor ki Yuumi'den. 3 tane Ekko kestik. Ignite yedim bir de. Adamın cana bak nasıl fullendi. Şu kanser çar var ya, şu kanser çar. Gitmiyor oğlum.
Always trouble.
Böyle ulti atılmaz, böyle atılır. Sıraya yetişir miyiz? Yetişiriz.
Go ahead. I like moving targets.
Tamam ben base atayım. Çok gerideler ya. 14 seviye adam. Hepsi 14 civarı. Ben 16'yım. Rumble 17. Corki 17.
Easy part.
Red alayım, ejderha tarafına geçelim. 12 kere öldü oğlum adam. Zed 12 kere öldü. Düşünün yani. 12-12. Ama Draven maçı taşırdı. İlk 7 alsaydı. Bottan oyun bitmişti yani. Hemden kaybetti adam.
End of the line.
Buraya da gerek kalmadı bu arada. Bottan ya da midden bitiriyorlar oyunu. Bizim oğlan 2v1 atıyor bak. Attı şu an bak. Şu an attı. Yuumi'yi almışlar yine. İşlerine.
I'll take that.
Kaçmayın lan.
Lights out.
Kaçmayın.
All in.
Aga be, bir canı kaldı. 10 kere eko kestim oyunda ya. 10 kere ya. Adam ölmüyor abi. İnandı. Hop. Görüşürüz.
Think I'm bluffing.
Lan adam ejderha indi. <laughs> Aga be. Çalamadı. Smite atamadı. Bunu ulti atıp kaçtı. Bir tarafta ölmüyor abi. Ben de item aldım ya. Bunun ama Numi'si var yanında ondan.
Got any bright ideas? Too easy.
Oy Draven. Aga be. Lan. Geri geldim. Alıyordu ha 1v1'de. Flash attı adam. Adam Draven abi. Yuumi'yi kesersek gerisi kolay. Aptal çar.
Easy, partner.